Arkadaşlar şimdi ben geldim.
Gelemem dayı. Mehmet Keseroğlu yazmış.
Şöyle annem şeyi çakmak tutuyor bizi.
Ali Kaptan ben de geleyim mi?
Şu an şöyle oyunumuza kaç tane oyuna girelim?
Ben de geleyim mi? Yılmaz Yılmaz'e, İbrahim Önal,
Şu basket oyunu varmış. Hadi basket oyununa girelim.
Aklıma kalbime her gelişinde.
Şahin Celal Karadaş,
Topu potanın içine at.
Hayır mı dayı?
Topu atacakmışız. Hop. Atamadık. Arkadaşlar sizlerle başka oyun da oynayabiliriz.
O kızıma beni, ay kızıma beni.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Dağlar başı duman duman, oy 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 oy
Beğenmediyseniz bak böyle bir şey var. Ona basın. Yani
Biri seni arıyor.
oy oy.
Hadi hemen açalım.
beğendiyseniz arkadaşlar, beğendiyseniz böyle böyle tuşa basın. Like bu. Arkadaşlar. Sevmediğinizde de şuradan geçelim. Buraya meşgul atalım arkadaşlar. Buraya herkes arıyor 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 arıyor. Bıktım artık.
Annem, oğlum oğluma.
Neyse. Arama yerine gidelim. Biz de onları arayalım bari.
Aranacak kişiyi seç.
Onlar aradı arkadaşlar. Biz de onları arayalım Allah Allah.
Annesi bu deminden beri akıllıcana duruyordu ya.
Aramayalım mı ya Allah Allah.
Şimdi neye durmaz ya?
Şimdi şöyle hangisini arasak? İstediğiniz şeyleri arayalım arkadaşlar.
Oğlum.
Siz hangisini isterseniz şuna basalım.
Uykun var mı anne?
1. Mavi daire.
Dur ben birleri bir diyordu ya
Bak bak.
1 mavi da.
arkadaşlar. Dur yine geçtik ya.
Bak bak bak.
1
Heh. Tamam. Tamam. Bak tam olarak şunu yazacağız.
Nene bak bak bak.
Şunun şu yazılarını yazıp
Bir emdirdim ne ağlıyor.
önce ne yazacaktık?
Artık dilime emesi yok herhalde, bilmiyorum ki.
Şu yazacaktık.
Mavi
Ay ya Allah Allah. Mavi diyor ya.
daire.
Daire değil abi.
1 mavi da.
Biraz
1
Heh, tamam.
yokturuyor gene.
Aa şu zürafa.
Karavanla ben de bari geçsem onunla. Ben de götür diyorum.
1
Hala ben oralarda yolda orada akar arabadan o.
Ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum.
2
Nasıl oynanıyor biliyordum, unuttum, söylemedim.
Ya arkadaşlar bozuldu hepsi.
1 2
Söylemedim. Söylemedim. Bunu oynamayı bilmiyorum ben.
Hepsi. Bize bunu aramak için şundan lazım.
Şey diyor ya, yeni gelin gibi oyna, şöyle oynuyor.
Yok gibi arkadaşlar.
Bir çocuklu gibi oyna, şöyle oynuyor.
Neyse.
İki çocuklu gibi oyna, şöyle şöyle hızlı hızlı.
Nerede o? Bu değil miydi arkadaşlar? Bu değildi.
Bana bak öyle, ben öyle.
Ha şu.
Ben bunu oynamayı bilmiyorum. Şunu biliyorum şu an.
1 2 3.
Yani olan ne var ya onu.
Arayalım. Arayalım.
Annesi buna bir bak hele.
Alo.
Ya da saralım, uykusu varsa uyusun biraz.
Gel gözlüğüm seni.
Sar, sar, sar değil sanki böyle soğuk gibi.
Ben kendimde gözüküyorum arkadaşlar burada.
Allah Allah.
Heh.
Biraz yakışıklı olayım.
Aa, görüyor musun? Ta bura gelmiş şey. Adamların bombaları.
Meşgul atalım arkadaşlar bence.
Bak boğaz yönlü trafiğe kapatıldı.
Aa, kapattı zaten kendisi.
Aranacak kişiyi seç.
Onların koyduğu ta şey bura gelmiş.
Zaten kendisi kapatıyor arkadaşlar.
Bak bak güzeller.
Tom'u aramayalım. Tom kötü bir şey arkadaşlar. Şöyle gözünden kamerası var ya arkadaşlar.
Balık avcılığı durdurulmuş.
Onu diyeyim ben size. Sakın Tom'u yükleyeyim demeyin.
Ne yapıyorsun?
Bir mesajın var. Okumak için zarf.
Durun arkadaşlar. Bir dakikaya şu şeyi değiştirelim.
Oyunun nasıl görüneceğini seç.
Yani ya.
Hangisini yapsak? Elimde oynatıyorum arkadaşlar. Siz de öyle görüyorsunuz. Ben yabancı değilim. Yabancı el gibi gözüküyor ama elim. Ama ben yabancı değilim. Birazdan beyazlığımı da gösteririm size arkadaşlar. Ben bir kere bir video çekmiştim arkadaşlar. Ve şarkı söylüyordum.
Haydi.
O zaman beyazlığımı görmüştürsünüz siz.
Hoppa. Hoppa. Ha? Ha?
Hatta tabletten çekiyorum. O yüzden şöyle yapalım. Hangi şeyi kullanalım arkadaşlar? Siz like atıp abone olursanız öyle söyleyin.
Bitti.
Ve olmazsanız da öyle söylersiniz.
Beş olacak.
O zaman söylersiniz.
Resim şişti gene ben. Demin biraz durdu da.
Şimdi hangisini alalım arkadaşlar? Hangisini alalım arkadaşlar?
Annem sırtını açılıyor.
Ben şunu almak istiyorum.
Yalandan yüzüme yanıyorum.
Bakın şunu almak istiyorum. Şuna tıklayalım. Ve ekran.
Oyunun nasıl görüneceğini seç.
Ve geçelim buradan. Oo, çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim.
18 kalmış. Hasan senin şarj takılı mı?
Ha?
Şarj takılı mı?
Evet.
Bir mesajın var.
Dur sen niye kalkma yok onu.
Neyse arkadaşlar, ben biriyle anneannemle
Okumak için zarfa dokun.
Gece boşalıyor tablette.
konuştum da. Size değil. Şimdi ne yapsak? Bakın şu var ya, şuraya tıklıyorsunuz. Tam. Oradan işte ekranı değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Oyunlarda değişiyor yani.
Havaya diyorum ki o gün onu söylemeyi unuttum.
Arkadaşlar şu an beyazlığını sonra göreceksiniz. Sonra göstereceğim size.
Haftaya salı diyorum gene diyorum gidip gezmeye diyorum.
Bakın elimde var. Yani mouse gibi elimde.
Bir şeyler diyorum, çiğ köfte mi köfte alak diyor. Konuştuk ya geçen aradığında Halil'le geziyoruz dediğinde.
Mouse'un oynama şeyi gibi. Enes Arslan mesaj attı.
Ondan sonra şey diyor.
Neyse.
Olmazsa diyor Cavit günün diyor Nisan'da diyor ara tatili var diyor 5 gün diyor.
Şöyle şarja bakalım. Şuradan şarja bakalım arkadaşlar.
2 günde hafta sonuna işte.
O zaman olur sen.
Aa, bakamıyoruz neyse.
He öyle diyor. O zaman diyor gideriz olmazsa diyor.
Videoyu kapattığımda bakarım ben.
Dediğin gibi buzlu yere Cavit kucakta dediğin gibi.
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız like atın, abone olun.
Ne gerek var ki gidiyor işte okula.
Bye bye.